Herkese merhaba. Gördüğünüz bu ev yaklaşık 40-50 yıllık bir ev. Eşimin anneannesinden kalma bir ev. Gördüğünüz gibi bayağı eski bir durumda. Hatta yıkıldı denilebilecek kadar da döküntüleri görüyorsunuz zaten. Bu evi neden gösteriyorum, neden videoya aldım? Çünkü bu evi komple tadilata sokacağız. Gördüğünüz gibi bayağı eksikler var. Yani ev sadece duvarları kalacak ve diğer kısımları komple değişecek. Çatıları görüyorsunuz, tavanlar değişecek. İlk başta zaten komple çatıyı kaldıracağız. Burayı tadilat yaptırmamızın sebebi ne olacak? Tabii ki de kendimiz taşınacağız eşimle beraber. Burası müstakil bir ev aynı zamanda. Aslında baktığımızda odaları da gayet geniş. Sadece eski olduğu için bayağı bir tadilat olması gerekiyor. Zaten sizinle kısa kısa tadilat videolarını da paylaşacağım. Yani bakalım neler olacak, nasıl değişiklikler olacak. Yani odalar değişecek, kapılar, pencereler, mutfak yeri değişecek, banyolar değişecek. Burada bir tane banyo tuvaleti var. Ayrıyetten yatak odasında var. Komple burayı, yani bu evi baştan yaratacağız denilebilir. Açıkçası çok heyecanlıyım. Bizi neler bekliyor? Bakın gördüğünüz gibi yerler bile eski taş betonlardan yani. Bu eve zaten tuğlaları ateş tuğla diye geçiyor. Yani bir de buradan kiracı çıktı. O yüzden bayağı da kötü kullanılmış bir vaziyette gördüğünüz gibi. Küvet falan var. Banyosu falan bayağı kötü durumda. Takipte kalmayı unutmayın. Heyecanla bekliyorum. Hoşça kalın.